Arkadaşlar merhaba. X ve Y doğal sayıları yüz otuz beşin kendisinden farklı birbirine eşit olmayan iki çarpanıdır. Buna göre X artı Y toplamı en çok kaçtır? Arkadaşlar e, her zaman bu tür problemlerde yüz otuz beşi çarpanlarına ayırıyoruz. Onun için ne yapıyoruz? Öncelikle şimdi bu sayımız ikiye bölünmüyor ama üçe bölünüyor. üçe böldüğümüzde arkadaşlar ne elde ederiz? Mesela yüz otuz beşi üçe bölelim hemen. Şurada örnek olsun diye yapıyorum bunu. dört kere üç on iki, bir kalıyor. beş indirdiğimizde beş. Evet, kırk beş elde ettik. Peki bu yine üçe bölünür. kırk beşi üçe böldüğümüz zaman on beş kalır. Yine üçe bölüyoruz çünkü bölünüyor. beş kalıyor. En son beşi beşe böldüğümüzde bir. Heh, şimdi arkadaşlarım yüz otuz beş çarpanı içerisinde bu çarpanlar var. Şimdi biz yüz otuz beşi o zaman nasıl yazarız? Konuyu anlamanız için e, uzun uzun anlatıyorum. üç çarpı üç çarpı üç çarpı beş şeklinde yazabiliriz değil mi? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, biz yüz otuz beş çarpanı nasıl elde ederiz? yüz otuz beş çarpanını yüz otuz beş çarpı bir ya da üç çarpı kırk beş değil mi? üç ile kırk beşin çarpımı yüz otuz beşti. Ya da üç kere üç dokuz. dokuz çarpı geriye kalanları çarptığımızda üç kere beş on beş. Devam ediyoruz arkadaşlar. üç kere üç dokuz. üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi yedi ile beşi çarptığımızda da elde ederiz. Geriye başka yazabileceğimiz bir şey kalmıyor. Bütün ihtimalleri kullandık. Şimdi bizde soruda ne, ne isteniyordu? Bu x veya doğal sayıları yüz otuz beşin kendisinden farklı birbirine eşit olmayan iki çarpanıdır deniyordu x ve y için. Ve buna göre x artı y toplamı en çok kaçtır? Şimdi biz x'i arkadaşım yüz otuz beş seçemeyiz çünkü yüz otuz beşten farklı istiyor. üç seçemeyiz çünkü çok olsun istiyor. kırk beş var, bir de yirmi yedi var en çok olsun diye. X'i kırk beş, Y'yi de yirmi yedi seçtiğimizde bunların toplamları ne olur arkadaş? kırk beş artı yirmi yedi arkadaşlarım. yedi, beş daha on iki, elde var bir. dört, iki daha altı, yetmiş iki olur. Arkadaşlar çalışmaya devam ediyoruz. Beypazarı içip bütün soruları yapıyoruz.